Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ahmet'le birlikte NUL'S Brawl oynayacağız. Yanımızda Eyüp de var bu arada.
Ben.
Evet. Arkadaşlar bu arada bizim bir tane de kulübümüz var. İsmi Gamer Türkiye. Nulls Brawl'daysanız girebilirsiniz.
Ama lütfen isimlerimizi GS olarak başlayalım.
Bu arada arkadaşlar bu video için çok uğraşılıyor. Şu an bu video girişimizin 3. veya 4. girişi. Çok zor oldu video. Yani onun için bir like hak etti video, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar Ahmet'in kanalına da abone olabilirsiniz.
Aynen.
İsmi XL Ahmet. O zaman bekleme yapmadan başlayalım. Dur ben karakter değiştireceğim. Ne gireyim ben?
Hemen başlayalım arkadaşlar.
Ben 8 bit gireceğim. Deneyeceğim 8 bit bir. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
De. Evet.
Bu arada herkes bana... Arkadaşlar bu arada ölmedim.
Evet arkadaşlar, herkes Discord'da Ahmet'e öldü diyorlardı.
Kusura bakmayın. Bir zamanda geri geldim.
Aslında Ahmet ölmedi arkadaşlar.
Çünkü hiç Discord'a girmiyor.
Evet. Hiç Discord'a girmiyor.
Ölmedim yani. Bunu
Evet, ölmedi Ahmet. <laughs> Aa, açılmadı. Dur. Arkadaşlar biz savaş topu girmeye karar verdik. Bir maçlık yapacağız. Güzel giderse atacağız. Devam edeceğiz. O zaman biz maça başlayınca geliyoruz. Evet arkadaşlar başladık şimdi. Savaş topu girdik. Al şu topu. Ya yenildik. Kesin yenildik. Ahmet tut kaleye. Hoppa.
belirtiyorum.
Oba. Yenildik.
Bak kendim attım.
Ya öf, pöf ya.
Kendime attım.
Bir kaldı orada.
Ne?
Hilecilere bak be ya. Şuna bak, şuna bak, şekil yapıyor ya bir de.
Ya tutun
<laughs> Arkadaşlar Ahmet.
şunu Bibi.
Ya bence belki siz çift hesaplaşma kasın arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar Eyüp çıkmak istemiş. Onun için biz Eyüp'e atıyoruz. Çift kasacağız şeyle. Taş taşkını. Kafatası derisiymiş. Burada ne girilir? Ne girsem? Ben ne gireyim ya bilmiyorum. Tamam, ben ne gireceğimi buldum. Hadi bakalım. Ay. Arkadaşlar bu arada bu videoya sizlerden 50 like bekliyoruz. Veya 30 like. 50 like ile 30 like'ın arasında.
Aynen 30 like
Hadi bakalım.
yapıyoruz arkadaşlar.
Son 5 saniye kaldı. Son 4, son 3, son 2, son 1. Girdi.
Evet.
Hadi bakalım. Evet. Neden benim girme? Aha girdi. Kasıyor. Yine kasıyor ilk baştan. Aha tamam. Düzeldi.
Şimdi şuradan bir vurmam lazım. Güzel. Ben şunu aldım.
Geliyor geliyor, vur.
Oba. Aldım. Alın şunu. Şimdi şuradan da geliyorlar. Ova, aldık bunu da.
Şunu da alın. Alalım hemen.
Şunu da alırız ya biz. Alırız alırız. Oba! Oba, gel buraya.
Bibi'yi al. Bibi'yi al.
Oo.
Alamazsın.
Alırsın alırsın. Oba. Hadi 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 hadi. Evet, şu an Ahmet'in almasını bekliyoruz.
Kaçıyor aslında. Neyse kaçtı.
Hadi Ahmet, video için al o bibiye.
Seni bekleyeceğim.
O video için al o bibiye. Hadi. Ben de birazcık yardım edeyim. Dur.
Öyle aldım.
Neredeymiş? Ova, kaçıyormuş bana bak.
Gel çek.
Aha.
Lan. Ya alamadım işte ya. Öldürdü. Biliyordum.
Ben şuraya kaçayım. Güzel kaçtım. O.
Boşuna senin için öldüm ya.
<laughs> Aga be. Şimdi şuradan da selamünaleyküm. Gel buraya.
Aldın.
Hoppa. Yük çaldı.
Aldın.
Kaç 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 kaç.
Topla.
Yük çaldı, kaç. <laughs>
Kaç.
Ah!
Ya senin ben.
Neyse 30 aldı. 30 kupa. Kupa aldık en azından.
Evet.
Devam ediyoruz şu an. Son 10 saniye kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet'le videoya başladık. Devam ediyoruz yani. Şimdi şöyle buraları kıralım. Oh. Oh oh oh. Burada arkadaşlar biz de maçtayken bir like atarsanız seviniriz. Ya arkadaşlar, like zaten paralı değil. Yani like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Abone de bu arada paralı değil. Paralı zannedenler de var. Onlar için söylüyorum. Öldüm ben. Kaç istersen Ahmet. Ahmet kesin o Leon senin arkandan geliyor, biliyor musun? Ana ne ara ikinci olduk be. Arkadaşlar ne ara ikinci olduk be. Yendik oh be. Pardon, birinci olamadık ama.
Neyse öldüm.
Zaten yenilirdik en fazla. Oo, bayağı kasmışım en fazla ama neyse. Ne girsem. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz Ahmet'le maça. 20 saniye sürüyor.
Hızlıca.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz Ahmet'le. Şimdi şuradan şöyle şöyle. Okey. Ahmet, yenebilir miyiz? Ne diyorsun?
Yeneriz yeneriz.
Aynen aynen, biz yeneriz.
Çok kolay.
Şimdi şuradan.
Leon yürek yemiş, gel. Gel, Leon yürek yemiş burada, gel.
Aynen. Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım.
Gel gel buraya gel.
Korkuyor tabii şimdi ya.
Şş, bak.
Şimdi korkuyor.
Bak Leon yürek yemiş.
Leon'u mu istiyorsun kanka?
Ha?
Leon'u mu istiyorsun?
Evet.
Al.
Al.
Geç buradan. <laughs> Piper'a.
Al gel.
Şimdi şuradan.
Gel gel gel. Leon.
Hadi bakalım. 4 vs 4.
Dal Leon'a, dal dal dal.
Dalıyorum dalıyorum. Sıkıştıralım sıkıştıralım.
Dal, sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Sıkıştır. Şimdi şuradan kaçıyor Leoncuğumuz.
Sıkıştır. Hoppa. Gel.
Hepsi kaçıyor ya. Bunlar korkak çıktı.
Kaçtı kaçtı. Piper kaçtı.
Bunlar korkak çıktı.
Bak Leon burada. Leon burada.
Oo.
Heh. Aldık.
Oba.
Oo, tek yedim, tek yedim ben.
Aynen tek yedim. Çabuk çabuk çabuk. Ulti at ortaya, ulti at. Kanka ulti at şuraya. At şuraya kanka.
Of, attım.
Tamam, okey. O şimdi yanımıza gelsin.
Gel sen de. Çabuk çabuk. Kır duvarı, kır duvarı. Kır duvarı.
Aksesuarım kalmadı. Aksesuarım kalmadı. Ahmet sakın ölme, dur. Bütün yükler sende.
Al. Ya yardım diyorum, yardım. Niye gelmiyorsun?
Duymadım sesini.
Öleceğim. Ya, dur, can doldur. Ya kimseye can doldur. Ya niye millet kendini çekiyor?
Aha, aha.
Niye millet kendini çekiyor?
Olsun olsun. Olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
hadi Ahmet oyna. Tamam. Şimdi buradan vuralım 2-3.
Aldım aldım bunu.
Oba aldık. Evet.
Hemen direkt ortaya direkt. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Evet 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 evet. Şimdi şuradan.
Şu taraf sıkıntı. Bize salsınlar. Bize sallayacaklar zaten. Al hemen, al hemen.
Evet.
Vur vur vur.
Oba.
Tamam gidiyoruz.
O.
Ya alamadın ki.
Aa, kaç. Kaç kaç, vurma vurma kaç.
Allah Allah.
Vurma kaç. Oo! Hadi bay bay. El Fatiha. <laughs> Ember alalım, Ember Ember.
Ya.
Emba. Oba.
Diğer savaş.
Taş taşkını.
Hadi bakayım. Taş taş kırmızı güzel.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başladı.
Arkadaşlar.
Şimdi
Açıldı.
bas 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 bas.
Oba. Evet. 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 Arkadaşlar şu an ikinci olduk. Ahmet devam ki. Yükleri bana bıraktığın için Aa yükleri al al geliyorlar, al al.
Lan gelme. Gelme. Gelme gelme gelme.
Aha, doğdum.
Al.
Evet arkadaşlar. Şimdi mük bir şekilde almayı başarıyoruz.
Baba.
Yaşasın.
Baba.
Evet.
Baba. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar. Ahmet'le kolay bir maç daha attık ve yendik. 135 kupa. Bu arada hızlı geçiyorum direkt. Neden? Çünkü çok uzun olduğu için maçlar. Onun için arkadaşlar ben yine maçın sonunda geliyorum kupa aldığımızda.
Kaçamadım. Ya yardıma niye gelmiyorsun? Gel gel gel, sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır. Al. Şunu da bir alalım hemen. Bu. GG. Can. Saldırı at bana, saldırı. Bana vur. Bana.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben hep fark ettiyseniz ben kısa kısa kestim maçları.
Kanka yardıma gelsene.
Yani video uzamaz.
Vur bana, vur bana.
Arkadaşlar kısa kısa geçtim ben yani video uzamasın diye. Bu son maçımız olacak. Bu maçın da hepsini keseceğim. Yani arkadaşlar bozuldu zannetmeyin. Ben kısa kısa kestim. Birazcık şey olsun diye, görün diye. Sadece sonları gösterdim. Kupa eksildik mi eksilmedik mi diye.
Kaç oradan.
Yani bu da son maç olacak. Sonra videomuzu bitireceğiz. Evet.
Gel, gel buraya gel.
Ahmet onu öldürürsün. Dikkatli olalım durum.
Ölmedi ya, vur bana vur.
Ben vurunca canın dolmuyor ki senin. Ben onu almadım.
O zaman. Öyle yıldız gücü var.
Biliyorum biliyorum. Ay. Şimdi şöyle.
Hadi oğlum. Sen onu seçmemişsin.
Evet ben onu seçmedim. Şey ultisine vurmasını seçtim. Ne oluyor be? <laughs> Arkadaşlar Ahmet'ten geliyor orada ses.
<laughs> Ya boş ver, boş ver.
<laughs> Aynen. Boş verelim. Şimdi gel sen gel gel pis pis pis. Hadi ikisi duruyor.
Şimdi sıçtınız.
Kanka sen git, ben ulti atacağım kanka.
Ne yapacağız?
Git sen. Bastım. What? Ova aldık. Ben ultimini alırım.
Kaçmaya çalışıyor.
Nereye kaçacak ya?
Öldü.
Burada o kadar güçlü adamlar var.
Dal dal dal.
Oba dalalım hadi gelin. Ay.
Bu paketler lan.
Bu pakette. Kanka nereye saklanıyorlar?
Ver malı. Baba nerede
De çarşafım, çarşafım bugünler benim. Evet arkadaşlar yendik ve son maçımız, evet harbiden bu da kolaydı.
çarşafı? Kolaydı.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay.